Merhaba arkadaşlar. Ben lollipop yapıyorum.
Evet, biz bugün lolipop yapıyoruz.
Evet.
Malzemelerimizi gösterelim anneciğim.
Bak.
Neler var?
Şeker, su ve limon ve bu ve bu.
Evet. O ne?
Çilek.
Evet. Çilekli lolipop mu yapacağız?
Evet.
Lolipop kabına da bakalım. Buna dökeceğiz sonra, değil mi?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hayır, önce suyu ve şekeri dökeceksin tencereye.
Tamam. Önce suyu.
Evet.
Önce de suyu.
Suyu dök. Evet, şimdi ocağa alıp karıştıracağız onu, tamam mı? Bekle bakalım. Pişireceğiz onları.
Şeker pişerken ben çilek yemiyorum.
Çilek mi yemek istiyorsun? Ye bakalım. Bir tane alabilirsin. Onları çünkü lollipopuna dökeceğiz, tamam mı? Beğendin mi? Tamam, bence yeterli anneciğim.
Bir şey oldu. Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Pişiyor, az kaldı, tamam mı? Şekerler erisin. Sonra vereceğim sana.
Ay.
Şımarma ama.
Bebek oldum.
Bebek mi oldun? Tamam, artık bitirdin çilekleri.
Bitirmedim burada.
Hadi bir tane daha al son.
Şekerimiz eridi. Şimdi limonu dökeceğiz.
Hadi dök bakalım limon suyunu anneciğim. Şekerin içine. Dök. Karıştır. Karıştır iyice, dikkatli.
Ay.
Şekerimizin içine biraz keçi boynuzu unu kattık. Biliyor musun Eliz? Karıştırdın mı? Bir de ben bakayım.
Bak bak.
Ver bakalım. Sıcak. <laughs> Nasıl tadı?
Hadi birlikte çubuklara katalım.
Hadi tak bakalım anneciğim. Tek tek al. Hayır, direkt takabilirsin. Böyle.
Dur ben de pişireyim.
Evet. Devam et.
Tamam.
Süpersin.
Takabiliyor musun?
Şimdi bunları yapalım.
Şimdi onlara da tak. Eliz çubukları taktı. Çok güzel takmışsın.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Kalıbın içine dökeceğiz değil mi?
Evet.
Üstüne de çileklerimizi yapacağız. Bak şimdi anneciğim nasıl yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Bu karışımımızı şöyle biraz karıştırıyoruz ve bir kaşık kalıbın üstüne döküyoruz.
Ben de.
Tamam mı? Hadi şimdi gerisini sen yap. Tamam. Buraya dökebilirsin. Dikkatli. Evet. Şimdi buna. Evet, süper.
Hı?
Şimdi sıra bunda. Harikasın. Hadi hepsini doldur bakalım Eliz. Evet. Dikkat et, taşırma. Oluyor mu?
Oluyor.
Biraz daha doldur ona. Şu kaşığı biraz daha batır anneciğim. Şöyle yardım edeyim sana. Bitiyor.
Şöyle.
Evet, bitti. Sırada çileklerimiz var, tamam mı?
Sırada çileklerimiz var.
Hadi çileklerini de koy bakalım anneciğim. Tek tek elinle al.
Tamam.
Bak buradan böyle al, böyle içine koy. Hepsine paylaştır, tamam mı?
Tamam.
Koy bakalım. Evet, koymadıklarına koy. Yiyor musun arada?
Evet.
Bırak onu anneciğim, ben alırım sonra, bırak.
Nasıl tadı?
Ta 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 Harry Potter'larımız.
Lollipoplarımız hazır. Şimdi bunları dolaba koyacağız anneciğim, tamam mı? Bak çok güzel görünüyor.
Evet.
Neyli lollipop yaptık?
Çilekli.
Evet, hadi dolaba koyalım. Eliz, lollipopların geliyor. Bak.
Vay canına.
Nasıllar?
İyi.
Tadına bakmak ister misin? Hadi al bakalım. Bir tanesini sana vereyim. Tut bakalım.
Değil mi?
Hadi ye bakalım. Nasıl?
Akıyor.
Tamam, sileriz, sen ye.
Çok sağlıklı, lezzetli olmuş. Ay.
Hadi ye bakalım, ısır.
Ah.
Isır, ısır, ısır, ısır. Evet.
Arkadaşlar ben de bitirdim. Görüşürüz.